Hartson yukarıda Sutton var. Sutton kaçsana boşa. Sutton, Sutton hadi Allah aşkına ve gol. Sutton atıyor. Beraberlik geliyor son dakikalarda. Uzun bir ara vermiştik FIFA iki bin beş kariyer moduna. Kaldığımız yerden yedinci bölümle devam ediyoruz. Hemen önceki bölümden birkaç tane hatırlatma yapalım. Neler yaşamıştık? Newcastle'a bir sıfır yenilmiştik. Daha sonra simüle ettiğimiz bir maçı beş sıfır kazanmıştık. Daha sonra iki haftalık bir ara verdik. Şöyle bir şey var. Kariyer modu videoları cidden diğer yaptığım videolardan daha fazla uğraştırıyor. Yani nasıl diyeyim? Şu an otuz kırk dakikalık bir video izliyorsanız bunun edit yapılmamış hali inanın bir buçuk saate yakın. Hatta bazen daha fazla da olabiliyor. Şu an videoyu editlediğim zaten ekranı koyacağım. Siz de göreceksiniz ne kadar yer kırpmışım, kesmişim. Yani bu emeğin karşılığı olarak bile video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Hemen şöyle bir takıma göz atalım. Kim vardı, kim yoktu. Şöyle hemen hızlıca bir taktiğimize bakalım. Hasan'ı almıştık. Beckham'ı almıştık. Yani çok da bir etkisini göremedik ama bakalım. Belki ileride açılır diyeceğim. Yani kaç maç oldu yani. Bir açılacağı yok gibi. Şöyle durum merkezinden bir puan tablomuzu hatırlayalım. Şu an yirmi puanla birinci sıradayız. Daha sekiz maç yapmışız. Yine şöyle bir şey yapacağız. üç maç simüle, üç maçta normal bir şekilde oynayacağız. Önce hemen maçı simüle yapalım. Buraları atlayalım önemli bir şey olmadığı sürece. Evet, yine <laughs> takım ben olmadığım zaman bayağı bir farkla kazanıyor. Önceki maçı da beş sıfır kazanmıştı. Şimdi de üç sıfır kazandılar. Yönetimimiz yüzde seksen yedi ile güveni tazelemiş bulunuyor. Moraller güzel. Fit, fitness demeyecektim. Kondisyonlar güzel. Şuraya kondisyon diyelim. Evet, yine iki puan farkla birinciyiz şu an. Personelden şöyle hücuma biraz odaklanalım. Evet. A şey E C C Şampiyonlar Ligi miydi? Aynen, Şampiyonlar Ligi. F A yazan UEFA Kupası'ydı ama evet, Şampiyonlar Ligi. Onları da değiştirecektim, unuttum ya. F A'yı, E C C'yi onları düzeltecektim, unuttum. Vakit ayıramadım <laughs> iki bin beşe. Evet, ikinci maçımıza gidiyoruz. Celtic. Takımın adını unuttum ya. Neydi bu takımın adı? Hatta bir Türk oynamıştı burada.
I hope I hope it's a good game as I
Anderlecht, evet. Burada kim oynamıştı ya?
Yeah, it's a pleasure to be
Mehmet Topal mıydı? Gökdeniz mi? Biri oynadı ama hatırlayamadım şu an.
It's just away we go.
Neyse. Evet, maç başladı.
Who will get off
Bayağı bir paslanmıştık. Bayağıdır oynamıyorduk. İki haftadır. Bakalım nasıl bir performans sergileyeceğiz. Hasan Şaş gidiyor.
Shash.
Şu an tuşlara alışmam lazım yine.
Now, will he whip in across?
Karıştırabilirim. Evet, karıştırdım.
Throw.
Bizdeymiş.
İçeri kesti. Mükemmel kafa vuruşu.
Team give their fans
Kim attı? Hudson.
and uh, they
Mükemmel kafa vuruşu.
chuck it away there.
Fırsatçı golcü Hudson. Mükemmel ortada. İlk hatamızda golü buluyoruz Hudson'la. Hasan Şaş attı zannettim ben.
Exactly what happened in there. Ali McCoy. That's a terrific throw, and they've obviously worked on that in the training ground.
Hudson, Hudson mükemmel kafa.
Great goal.
Evet, güzel başladık. Hemen böyle bir enerji dolduk ilk golü bulduğumuz için.
It has developed into a scoring opportunity for them.
Yine Hudson. Beckham. Beckham mı? Beckham geri kazandı. McNamara. Agate. Agate kaptırıyor.
It's a really good place to work that.
Hadi gidin. Geçirmeyin. Geçirmeyin. Geçirmeyin.
Touch to save it.
Yavrum. Oh be. Ha çıkmamış.
Oh, so close.
Lan.
Still, but not the part with a key film has gone for the.
Aa. Asist yaptım adamlara ya.
He knew exactly what he was doing.
Ya bıraksana zaten ya, çıkmış zaten.
He stuck it away well.
Vallahi ki adamlara asist yaptım ya. Neyse, yapacak bir şey yok.
Good challenge.
Atarız, bir tane daha atarız. Bir tane gol attık. Hudson.
Super play.
İlerisi bomboş. Hudson.
He's front of
Hudson. Oh, yamuk vurdu. Beckham girdi araya.
Oh, good tackle.
Hudson. Hudson Agate. Agate gördü Sutton'u.
There's the through ball.
Sutton. Sutton uzaklardan vurdu ama kaleci.
Stop.
Son anda parmaklarının ucuyla. Beckham. Beckham içeride. Beckham'ı atıyoruz. Beckham arkaya niye gittin ya? Ne oldu orada? Önüne geçtik ama hadi be.
The corner.
İlk defa farklı bir şey olacaktı kornerde. Lan defans niye koş, koşmuyorsunuz?
Drawing the defender, going past him.
Hayda.
Good effort.
Yine yiyeceğiz ama.
This could prove cost. Goal kick taken towards
Balde. Agate'ye verdi. Beckham. Beckham sağdan gidiyor, gidiyor.
Beckham.
Beckham yardırıyor. Kimse yok önünde. Beckham.
Perhaps.
Bir fake attı. Çevik değilsin ya. Beckham geri, yine Beckham'da ama kaptırıyor bu ya. Petrov kazandı topu Agate. Sutton'a gelmedi. Agate. Lan gönderecektik bu adamı. O deli gibi oynuyor ya. Beckham gidiyor.
Did well keeping that in.
Yaptı ortasını ama nereye? Şut mu çekti, orta mı açtı belli değil.
Oh, that's a
Yavrum kale. Kaleci, aa bak adam ne güzel ön tarafa doğru attı ya. Biz niye oraya atamıyoruz? Baksana kafayı da vurdu ne güzel.
the ball wide and out.
Biz oraya atınca kaleci direkt çıkıyor alıyor. Balde.
The first
Ve hakemin düdüğüyle ilk yarı bitiyor. İlk yarının skoru bir bir.
Teams are still finding their way in this game. It's still very tight. I think plenty left in the tank for the Driving second half.
Saçma sapan bir gol yedik. Kendi kendimize gol attırdık ya.
Run it well.
Hartson Sutton'a verdi. İleride adam yok ki versek.
Options here. Broken down now.
Beckham. Beckham ne işin var orada ya? Petrov. Thompson. Thompson aşağıda Hasan, Hasan'ı gördü. Hasan gidiyor.
And here.
Hasan yardırıyor adeta.
Sass.
Hasan ortasını yaptı.
Can he get the ball in? Headed safely away.
Ama gelmedi.
Done. Good tackle. Now we'll want to see who's available.
Kim o? Petrov. Petrov Hartson'a verdi.
John Hartson.
Hartson. Hartson.
Can he put it away?
Hartson mükemmel bir gol. <laughs> Tam ayarladım cidden öyle tam oraya doğru vursun diye ilk defa vurdu ayarladığım <laughs> zaman.
Side.
Mükemmel bir gol. Adeta bilardo oynuyor gibi köşeye ayarladı. Direkten içeri soktu topu. Evet, tekrar öndeyiz. iki bir. Bir gol daha bulursak rahatlarız. Ama yemememiz de lazım. Yemememiz lazım. Güzel.
This is Stiliyan Petrov.
Petrov. Hartson'a verdi.
Nicely done.
Hartson. Aşağıda Sutton var boşta.
Hartson.
Sutton'u gördü. Sutton tek.
Sutton.
Ah.
Oh, he's all on his own in front of goal.
Lan. E, yukarı verdim ben ya.
Opportunity there.
Ya vuracağı yeri komple yönlendirmeniz gerekiyor. Yoksa atmıyor topu istediğiniz yere.
Stop it there. That was a great move, really well, John. The important thing was
Şimdiki futbol oyunları gibi şey değil. X'e basayım da pas atsın değil yani. Sutton, Sut.
Sutton. No, he didn't quite get the control right.
Bak falso versin diye şey yapıyorum, olmuyor.
A lovely save though, wasn't it? It's a great save.
Yamuk vuruyor topu falso vermek yerine.
Oh, that's a bit of a letdown. He Defenders in charge.
Agate güzel girdi araya. Hartson.
Now, Hartson.
Hartson kaptırdı. Hartson geri kazanma çabasında Beckham offside.
He was probably clean through there, and the whistle.
Lan nereye attın? Uf. Petrov Thompson'a verdi. Thompson Sutton'u gördü.
Now,
Sutton döndü. Dönemedi daha doğrusu. Geçirmeyin adamı.
and he smuggled it away.
Lan ne oluyor? O ona veriyor, ona veriyor. Hartson.
It's John Hartson.
Hartson yine gidiyor. Hartson vurdu. Kaleci.
A touch from the keeper.
Evet, Sutton'a orta açacağız şimdi. Sutton vur oradan.
That's a just tipping it away.
Ya güzel bir şey olacaktı ama olmadı.
That's a Hartson. Good battling.
Bir daha vur.
Well, I think you have it was a lot of pressure.
Hiç klas vuruşu böyle kalas gibi vuruyorlar aynı futbolcular ya.
See the goalkeeper still gives him a chance.
Hiç böyle bir estetiklik yok. <laughs> Böyle bir kıvraklık yok.
Anderlecht have the ball the net.
Dümdüz böyle şey gibi.
They they're currently a goal down.
Odun gibi vuruyorlar aynı.
The ball.
Sutton Hartson'a verdi.
Good pass.
Hartson yine gidiyor Hartson.
Totally unmarked.
Penaltı mı korner mi? Korner. Bak ya orada seçenek seçiyoruz. Hep aynı yeri as On... <laughs>
Corner kick.
Bakın buradan seçiyorum. Değişen hiçbir şey yok. Sadece futbolcuların yerleri değişiyor galiba. Hadi.
Great scoring chance. Got a finger to it.
Yapma be.
Now Hartson. And that's a throw.
Çok ağır kalıyor futbolcular, dönmüyor ya.
That's the full-time whistle there.
Ve hakemin düdüğüyle maçı iki bir kazanıyoruz.
They win the match, but really, that's just a long already. Well, there's not long to a really exciting game.
Hartson'ın ve Sutton'un golleriyle.
And I'd like to...
Evet, yönetim seksen, seksen dokuz, seksen dokuz olmuş. Yönetimin güveni. Moraller güzel, kondisyonlar yüksek. Evet, şu orta sahayı biraz yükseltelim şöyle. seksen olsun. Hemen maçımızı simüle yapalım. Şöyle bir yeni taktik deneyelim ya. Biraz ilerisi boş kalıyor sanki. Aa, kim kırmızı, biri kırmızı kart mı gördü? Sakatlandı mı? Kim şey oldu ya? Biri sakatlandı ya da kırmızı kart gördü ama anlamadım. Şöyle yapalım, böyle bir oynatalım bakalım ne olacak. Evet, maçı iki sıfır kazanıyoruz. İş güvenliğimiz doksana fırladı şu anda. Moraller yüksek. Laursen kimdi ya? Sakatlanan o muydu yoksa? Bir tek Laursen'in morali düşmüş. Oha, Barcelona beş sıfır yenmiş. Viking F K mı? Grup şu şeye bir bakalım. Yönetim kurulu takımının işlerinin mevcut durumundan son derece memnun. Eyvallah. Bir zahmet memnun olun yani. Bir defansı bir arttıralım. Şöyle bir bakalım. Biz hangi gruptayız? Galatasaray üçüncü sırada. altı puanımız var. Newcastle'a yenilmiştik doğru. Anderlecht, Legia Varsav. Tamam, bu maçı alırız zaten. Evet, üçüncü maçımıza gidiyoruz. Bakalım Şampiyonlar Ligi grup elemelerinde gruptan çıkma yerimizi garantileyebileceğiz mi?
Fixtures already. The competition now after this. Well, they're certainly well into the tournament, but they've already, as you said, played three games, and they know the tournament, they know the stadium, they've adapted to the atmosphere.
Beckham güzel girdi. Beckham. Beckham gidiyor. Beckham döndü.
It's match is so and I expect great things actually from this situation now.
İleri yaptı ortasını.
They know what to expect the next minute to the lead.
Harts'ın kaptırdık yine ya. Maça saldırmaya başladılar. Yani onların da puana ihtiyacı var.
Excellent ball.
Bizim de. O Sutton mükemmel döndü. Ah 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 ah.
Caught by the keeper.
Yanlış tuşa bastım ya. Bunun da şut tuşu da farklı yerde biliyor musunuz? Hasan ortayla şut karıştırıyorum.
Oh, and they're breaking here with three or four players either side of it.
Hasan yapma Hasan, bir kez daha offside.
Sass held on well. Good use of the body.
Saçma sapan bir şeyler oldu burada, anlamadım.
Offside here. West.
Sutton Stone geri niye döndün ya? Stone kaçsanıza aşağıdan. Hasan, şu taktiği bir değiştirmemiz lazım ya. Bu taktik olmadı böyle. Herkes böyle şey ya, geride oynuyor. Defansif oynuyor herkes. Baksana Beckham'ın ne işi var orada? Çok geriye dönüyor herkes. Takım atağa çıkınca da defansta adam olmuyor. Ben anlamadım ki. Taktiği bir el atmamız lazım. Balde Thompson'a verdi. Thompson'dan Hasan. Hasan. Hasan mükemmel gidiyor. Bomboş önü. Hasan ortasını yaptı. Kaleci. Kaleci parmaklarının ucuyla Suton'a orta yapacağız. Suton'a gelir mi? Ne oldu orada?
Headed clear of danger.
Yine bir karambol yaşandı orada. Biri yok ki şöyle gelişine zımbalasın ya. Bak defans bomboş şu an.
Look at this, he's away from the defence.
Aa! Lan ne oldu? <laughs> Oy, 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 oy. Petrov. Hızlıca hemen çıkmamız lazım. Petrov Hartson'a verdi.
Bad, it was nicely done.
Hartson. Hartson. Hartson ne yapıyorsun ya? Bunlara böyle aha Petrov bunlara böyle orta yapacak, pas verecek birileri olmalısı lazım. Bunlar gidemiyor yine. Şöyle bir deneyelim bakalım. Aa, ofansif yapınca da bütün defansı defansif <laughs> dur. Şöyle normal diyelim ya. Ya ileri çıkıyorlar ya geri geli-, geri geliyorlar. Çok saçma bir şey oldu.
Well, John, I don't think they're
A few moments later.
Evet, kapı çaldı. Kesmek zorunda kaldım. Ne olmuştu en son, gol mü yemiştik? Gol mü attık hatırlamıyorum. Atağa gidiyormuşuz tam da. Evet, hemen adapte olup tekrar devam edelim. Stone. Stone. Hartson mükemmel sıyrıldı. Hartson. Hadi be. Harika bir gol kaçtı. <laughs> Beckham.
I just feel sometimes the referees should show, show a little bit more common sense.
Yapamadı ortasını. Beckham gidiyor. Beckham ne yapıyorsun Beckham?
Away.
Kargo geldi de şimdi. Yurt dışından bir şey aldık. yüz altmış altı lira vergi çıkarmışlar. <laughs> Alıyoruz beş yüz lira ürün alıyoruz. Ucuz diye yüz altmış altı lira vergi çıkıyor. Cidden garip ya. Ben ne anladım bu işten? FIFA koleksiyonumda birkaç tane eksik oyun vardı. Onları tamamladım. Fazla olanları da satacağım zaten. İsteyenler varsa bunları orijinal olarak, eğer koleksiyon yapmayı seviyorsanız benim gibi, açıklamadaki linkime bakabilirsiniz. Stone. Stone ortasını yaptı ama gelmedi. Vur gelişine, gelişine, gidişine. Hasan Şaş. Hasan gidiyor. Hartson'a verdi. Hartson. Stone'a verdi. Stone'a gelmedi. Stone'a gelmiyor. Uf, ne güzel vurdu ya. <laughs> İlk defa böyle teknik bir vuruş gördük. Balde.
Up the free ball.
Balde nereye attım Balde? Balde seveyim. Beckham.
Beckham.
Balde diye bir marka mı vardı ya?
Balde ne lan?
Hatta böyle jingle'ı da var. O Sutton'a geldi. Sutton mükemmel bir gol. Sol ayağına aldı. Mükemmel bir gol Sutton'dan. yetmişinci dakikaya girerken Hartson'ın pasıyla Sutton düzeltiyor sol ayağıyla tam köşeye.
When he delivers one like that, it's, it's mighty quick across the ground. Well, really,
Hartson Sutton ikilisi. Müthiş ikili oldu bunlar ha.
Loses it.
Ulan gol oluyor zannettim ha.
Nicely done.
Oha. Adam öldü lan. Harbiden, la harbiden öldü adam. Allah sakatlanmamış. Vallahi billahi <laughs> öldü. Yerde mi?
So close.
Gol yiyorduk. Sutton. Aa, ilginçtir ki ikinci maçtayız ama yani benim oynadığım ikinci maçtayız. Bir serbest vuruş olmadı daha. Normalde her videoda oluyordu bir iki tane serbest vuruş.
Well, open here.
Thompson, Petrov, Agate, Beckham.
It's going to be Petrov. It is.
Beckham hiçbir vasfı yok ama ısrarla oynatıyoruz.
Takes it wide then. Beckham has to cross it here.
Beckham kaydı ya, düşecek falan zannettim. Ben de bıraktım. <laughs> Faul verir diye.
He wants this. Goalkeeper there waiting really
Ortak şut karışımı bir şey oldu. Lan bomboş ya. Buralar bomboş. Çok defansa çekilmiş adamlar ya. Defansif ya ofansif yapıyoruz. Herkes açılıyor. Normal diyoruz. Defansa çekiliyor.
short.
Defansif desek herhalde kaleye geçecekler.
Full-time whistle then. They win the match, but really, that's just a hurrah in the group stage.
Neyse yani maç bitti. bir sıfır kazanıyoruz. Sutton'un mükemmel golüyle. Evet, yönetim doksan iki. yüzde yüz olunca ne oluyordu acaba? yüzde yüz olmuyordu galiba. doksan dokuzda kalır bak buradaki moraller gibi. Vay be, moraller cidden bayağı yüksek takımda. Kondisyonlar da güzel. Evet, son simüle maçımızı yapalım. Bizim Galatasaray ne yapmış bakalım. Galatasaray yeniliyor. Bizim grupta kim vardı? Newcastle vardı. Newcastle ne yapmış bakalım. Newcastle'ın maçı yok muymuş? Şöyle bir puan tablosuna bakalım. Biz mesela Şampiyonlar Ligi oynuyoruz. Bize lig tablosunu gösteriyor mesela. Göstersene oradan bize Şampiyonlar Ligi'ni. Ya FIFA iki bin beş böyle çok güzel bir oyun olacakken yarım bırakılmış bir oyun gibi aynı. Yani harika bir oyun olacakken bir süre sonra demişler ki yapmayı bırakın. Yani cidden öyle. Şöyle defansı biraz daha yapalım. beş galibiyetle geçildi. iki bin puan kazandık. Şöyle bir Şampiyonlar Ligi gruplarına bir bakalım. A birinci olmuşuz. Newcastle yenilmiş o zaman. dokuz puanla birinciyiz. Tamam. Daha üç maçımız daha var. Güzel. Lig tablosunda da güzel yerdeyiz. iki puanla Rangers arkamızdan geliyor ama iki puan farkla. Şöyle oyunculara bir bakalım. sekiz gol. Hartson dört gol, iki gol. Beckham gol mü atmış? Herhalde simüle maçlarda attı. Şöyle gole göre sıralarsak böyle oluyor. Agate atmış, Balde de atmış, McNamara. Herkes gol atmış takımda. Evet, gruplara da baktık kısaca. Son simüle maç. Sonra yine biz oynayacağız. Hiç dokunmadan devam diyelim. Ve yine bir galibiyet alıyoruz. Bu sefer <laughs> takım bir sıfır kazandı. Normalde en az üç dört atıyordu. İş güvenliğimiz doksan dört. Ben de bir arada iş güvenliği diyorum. Bir diyorum yönetimin güveni diyorum. <laughs> Ağzımdan o anlık ne çıkarsa. Evet, Şampiyonlar Ligi maçını biz yapacağız. Defansa seviye atlattık. Güzel. Malzemeci dayıya da bir seviye atlattırsak. Şey... iki bin yirmi dörtte bunlar komple kadın olurdu değil mi? <laughs> Bak burada kadın erkek şeyi ayrımcılığı yapmış E A. Şimdi de <laughs> kadın şeyi yapmaya çalışıyor. Ya bak mesela fitness'ta demişler ki fitness'la finansta kadın bir şey yapabilir. Diğerlerinde yapamaz. Şimdi tam tersi. Oo, güzel maç. Newcastle oynayacağız. Hem önceki maçın şeyini alacağız. Neyi deniyordu ona ya? Bir maç yapıyorsunuz sonra bir maç daha yapıyorsunuz aynı takımla. Ee, unuttum. <laughs> Unuttum. Yorumlarda yazar mısınız onu ya? Bir şeyini bir şeyini alacağız işte, öcünü alacağız diyelim biz. Hem de aramızdaki puan farkı ciddi derecede artacağı bir maç kazanırsak eğer. O yüzden şöyle güzel hazırlanmamız lazım. Buna güzel bir hazırlık yapalım. Şöyle olmaz. Şöyle Sutton aslında ileri güzel top çıkartıyor. Beckham kanatlarda olmuyor. Beckham'ı şöyle mi yapsak? Ama Hasan defansa gidiyor bu sefer. Agate sen defansa gel. Ya da şu üç yıldızmış. Şöyle bir deneyeceğim bakayım ne olacak.
Welcome to watch here this match.
Evet, gruplardaki önemli maçlardan birisini oynuyoruz şu an.
They'll be keen to get off to a good start here.
Newcastle United'a karşı tek parolamız galibiyet.
The fans will be behind them all the way. Hasan Şaş.
Kesinlikle kazanmamız lazım. Beckham.
Here's Beckham.
Beckham. Beckham. Yerini beğendi.
They might look back on.
Yerini beğendi belli. Beckham ilk defa görüyorum bu sahnede, şeyde. Ara sahnede. Uzun zamandır.
Kick played long.
Bir de oraya normalde serbest vuruş vermesi lazımdı, vermedi.
Well read.
Dediğim gibi vermiyor artık ya hakemler, anlayamadım. Beckham, Beckham, Beckham yeri güzel. Beckham sevdi burayı. Watson Stone'a çıkardı. Stone. Oha, oha. <laughs> İlk serbest vuruşumuzu aldık ama o da ta bilmem şeyin nikahından. Şöyle vuralım bakalım kaleye ne olacak.
Nasıl bir şeydi o ya? Petrov Beckham'a çıkardı. Beckham'dan Hasan'a. Hasan Hartson'a gelmiyor. Ah Hartson'a. Balde. Petrov. Petrov nereye attın? Petrov. Beckham. Lan iyi ki bir yerini beğendi dedik. O güzel McNamara. Güzel çıkardın ama kime attın? Aa, yiyorduk be. McNamara Petrov'a verdi. Petrov'dan Thompson. Hartson'a verdi. Hartson nereye döndün? Geçirmeyin. Defans bak, bu taktik şey oldu. Defans böyle çabuk toparlanıyor. İlerisi de boş kalmıyor. Beckham. Beckham sen orada ne yapıyorsun? Beckham bir geriye geliyor, bir ileri çıkıyor. Anlamadım. Lan pasa basıyoruz. Şey ara pası gibi pas atıyor adam. Sutton dönemedi, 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 dönemedi. Thompson, Hasan, Beckham, Beckham nasıl güzel pas attı ama nereye? Bizim defans çok çabuk toparlanıyor. Geçirmiyor Hasan. Ya şöyle topu bekliyorlar ya, çıldırıyorum ya. Hele FIFA'nın bir tane oyununda adam hareket bile etmiyordu pas attığınızda ya. Hangisiydi o? Hartson. Hartson önünü boş buldu. Hartson mükemmel vurdu ama kaleci parmakların ucuyla son anda çeliyor. Beckham'a gelmedi. Oh, oh. Lan kendi kalesine mi attı o? Lan ne oldu? Ben bizim adam vurdu zannettim ya. E Newcastle falan böyleyse işte Real Madrid, Barcelona falan herhalde şut çekemeyiz. Kluivert. Emre de Newcastle'da mıydı o zaman ya? Öyle diye hatırlıyorum. FIFA iki bin beşte çünkü Newcastle'da diye hatırlıyorum. Vurdurmayın ya. Hasan. Beckham. Beckham aşağıda Hartson var. Kaçsana oğlum boşa. Hartson. Şuralardan bir serbest vuruş, free kick. Niye olmuyor artık? Thompson yetişemez, yetişemez. Ya o tipi top sakal gider mi ya? Uf. Valgeren. Üç tane <laughs> kafası birbirine benzeyen futbolcu var. Beckham, Hasan ve Hartson. Beckham, Beckham. Lan buradan vursak mı ya? Beckham, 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 Beckham. Ya nasıl vuruyorsun ya? Küpe, yüzük, bileklik. Bu arada küpe iki kulağında mı var yoksa sağ kulağında mı var? Sağ kulağındaysa yanlış. Erkek sola takar küpeyi.
At the last chance. There's another chance.
Of.
Surely gets his body in the way.
Bunlar patates edecek bize. Bir tane daha atacaklar. Yenileceğiz belli.
That would have been a picture goal.
Vallahi atacaklar.
Well, he's still plucking away, John. You have to admire his persistence.
Patrick Kluivert. Bu Barcelona'da mı oynuyordu eskiden ya? Böyle iki binlerde falan Barcelona'daydı sanki. iki binlerde dedim böyle iki bin iki bin bir. Beckham saçma sapan bir şekilde güzel döndü. Beckham Stone'a verdi. Stone
Brilliant football. Brilliant.
normalde free kick vermesi lazım öyle şeylerde vermiyor ya.
Now, can he whip the cross in?
Hasan. Hadi bari beraberliği yakalayalım. Hartson'a verdi.
Arsenal.
Hartson yukarıda Stone var. Stone kaçsana boşa. Stone, Stone hadi Allah aşkına ve gol.
He's through here on goal. It's a goal!
Stone atıyor. Beraberlik geliyor son dakikalarda. Yenilmeyeceğiz diyor bu sefer Newcastle'a.
Well finished.
Hartson'ın mükemmel pası.
Fans to celebrate.
Sutton yine ayağında alıyor, döndürüyor sol ayağıyla.
Oh, what a football. It's ever a pleasure to watch.
on numara bir gol atıyor yine. Bunlar güzel ikili oldu ya. Hartson Stone ikilisi. seksen beşinci dakika hemen bir oyuncu değiştirelim. Zaten şu adam yorulmuş. Ulan bir tane <laughs> atmazlarsa iyiydi. Ne oluyor? Ben bir şey yapmadım ki abi. O başlat.
And the referee takes here, John. He deserved a booking.
Ulan önceki maçta adam bizi biçti. Adam kalp krizi geçirdi. Hiçbir şey demediniz.
Your first substitution.
kırk yılın başı bir kaydık adamı. Direkt sarı kart. Aa, yapmayın.
There's the cross. Goalkeeper up. Well taken.
Sakin.
Draw to share of the spoils.
Ve hakemin düdüğüyle maç bir bir bitiyor. En azından kaybetmedik.
They will reassure themselves of a spot in the next round.
Son dakikada, son dakikalarda daha doğrusu Hartson Sutton ikilisinin müthiş çabasıyla golümüzü attık.
Okay, bring on the replays then. Pleasure to work with you today, Ali. Thanks a lot. Well, the midfield just wasn't winning the ball enough today, John. Very nicely.
Şampiyonlar Ligi'nde bir bir berabere kalıyoruz Newcastle United'la. Altımızda yer alıyor Newcastle United. Maçın adamı Hasan Şaş seçilmiş. Ne alaka? İlginç. Şöyle hemen puan durumlarına bir bakalım. Galatasaray'a bak. Evet, on puanla şu anda birinciyiz. beş, altı, yedi, sekiz, sekiz, iki maç kaldı galiba. iki maç sonra yani gruptan çıkmayı garantiledik mi? altı, dokuz. Yani berabere falan da kalsak sonraki maçları gruplardan çıkıyoruz rahatlıkla. Evet arkadaşlar. O sonraki maçta güzelmiş aslında ya. Celtic Rangers derbi maçı, hem de puan tablosunu etkileyecek bir maç. Neyse o zaman sonraki videoya direkt simüle yerine ben oynarım, öyle başlarız. Evet arkadaşlar, şu an bir yıldızlı bir menajer olarak Celtic takımındayız. Kariyer modunun yedinci bölümünü bitirmiş bulunmaktayız. Yani çok güzel olmasa da yine güzel bir video oldu.
İki hafta aradan sonra biraz paslanmışım tabii. Dediğim gibi bunun kurgusu çok uğraştırıyor. Şu an kaç saat oldu kayıt bilmiyorum ama yine bir buçuk saat olmuştur. Bir buçuk saatlik kaydı ben otuz kırk dakikaya indirmeye gidiyorum. Evet, en azından bu emeğin karşılığı olarak video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer ekstradan destek vermek istiyorsanız katıl tuşuyla kanalımdan herhangi bir üyelik alabilirsiniz. Üyelik aldığınız zaman videolarıma normalden birkaç gün, birkaç hafta, birkaç saat daha erken erişim sağlayabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşene kadar kendinize iyi bakın.
Abone ol, şimdi göster kendini, takip et Kompüter Delisi'ni. Abone ol, gel sen de maça, kaleleri yıkalım senin gücünle. Beğen, paylaş, F A ve PES'te her maçta gole coşuyoruz. Hey.